Ya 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 ya, ben en güzel. Ya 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 ya, ben her şeyin dünya. Ya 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 ya, sen çok bilen. Ya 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 ya, yalnız güzel. Ya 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 ya, sen terk edildin ya. Mantık ve kalp bir savaşta kaldık, dik bir yokuşta yaşanmadan.
Gel kaçma. İzin 2013. Yol hakkında ne diyorsunuz? İlk molamızı verdik.
Her şey çok güzel gidiyor.
Bu işte bizim mutfaktan sorumlu olan yengemiz. Herkes çöpünü boşaltıyor.
Mehmet abi diyor 12 litreden aşağı düşmüyor.
Çocuklar parkta şu an oynuyorlar. Emre, ne yiyorsun? Mübarek şuraya bak, kurban olduğum ya. Yolda lahmacun yiyoruz.
Aga bu videoları yolla bize de.
Hayatta olmaz o be ya.
Parasıyla ya.
Ha, o ayrı. Kaç lira?
Kaç lira?
Bak lahmacun Allah razı olsun bu bacımız verdi.
Ama verenler çok. Durdum bir dinledim beni, en masum derin hisleri hepsi aynı fikirde, içimde diyenler çok. Sabaha kadar dinledim kalbimi, sil dedi ardında bırakma izini. Kimi yazacak tarih bizi mi? Bu ne uyumsuz bir çift seçimi. Ya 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 ya, ben en özel. Ya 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 ya, ben en güzel. Ya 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 ya, ben her şeyin dünya. Ya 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 ya, sen çok bilen. Ya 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 ya, yalnız güzel. Ya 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 ya, sen terk edildin ya.
Abi.
Arkamdan gelen sen misin Zafer abi? Efendim? Arkamdan gelen sen misin? Evet. Anlaşıldı. Çıkar çıkar.
Durumumdan mütevellit, ruh halim berbat. Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor. Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya. 300 bin yıl gibi geliyor bana. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım. Başlarım ha adetimden, aşk mı güçlü her bir şeyden susmam. Üstesinden gelirim ben, ayrılıp dönerim ben, korkmam.
Murat, röportaj yapalım. Yol hakkında ne diyorsun kardeş?
Abi yol Allah'a çok şükür süper geçiyor.
Vallahi. O parça nerede lan?
O parça arkada sakladım.
Getir getir.
Hatıra hatıra.
Gel gel Allah aşkına ver. Gel. Gel kurban olayım. Ana. Deviriyor lan ortalığı. Benzinin anasını ağlatır.
Parça hatıra.
Bizim 10 saatimize mal olan parça.
10 saatimize hemen hemen nereden baksan bir günümüze mal olan parça, bizi sıkıntıya strese sokan.
Aha. Hadi herkese selam söyle.
Herkese çok selam. Hayırlı yolculuklar herkese.
Öpüyorum la hepinize.
Dile kolay ama zor, hasretini bana sor. Bu nasıl bir geri sayım, yerinde sayıyor. Her gün bineyim arabaya, bir varayım oraya. 300 bin yıl gibi geliyor bana. Şu son 3 gün yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım. Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye, firardayım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, hop oradayım.
Dağlar bayırlar uzun yollar hepsi hikaye. Bir aradayım.
Vay yavrum benim. Burada da yakaladı bizi herif ya. Sırp'tayız. Niş'e 120 kilometre kaldı. İlkay'la buluştuk.
Dile kolay ama zor. Hasretin var zor.
Orada Hatıra gibi yaptı.
Unutmak istiyorum.
Orada şey vardı, polis vardı, bilgide tamam.
Yerini sayıyor her gün binen arabaya.
Bir tribün orada polis vardı. Okey. Abi o sırları sollayabiliyor muyuz yoksa?
Bir bana araya. 300.000 yıl gibi gelir bana.
Solluyorsunuz da dikkatli gidin yani. Şimdi yollar yüksek içeride düşüyor ya.
Son 3 gün yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Dikkatli olun, tamam mı? Allah razı olsun. Mobilya için abi, gurbetçiler için kuyruk var mıydı?
Hop oradayım.
Görebildin mi?
Dağlar, bayırlar, uzun yollar hepsi hikaye.
Yok yok. O kadar bayağı gidiyordu ama öyle şey yok yani, bekleme olayı yok.
Bir aradayım.
İçeride belki şey olabilir.
Yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız, yatacağız, kalkacağız.
Yol çarpabilirler.
Hop oradayım.
Abi Allah razı olsun. Yolun açık olsun.
Dağlar, bayırlar, uzun yollar hepsi hikaye.
Allah'a emanet olun diyorum. Okey.
Bir aradayım. Düşman olmaz benden.
Uyku var mı Murat? Hiç mi?
Boyu çek.
Hakkını vermeli aşık olunca yanmalı çıra misali. Kolay kurulmuyor ilişki dediğin, işledim oya misali.
Gördünüz mü çocuklar? Hadi vatanımıza hoş geldik.
Bendeki sabrın yarısını gösterene evliya diyorlar. Sen de birazcık çabalasan artık bak geldi geliyorlar. Kötü kötü düşleri, içi boş hayalleri bak gördürme bana. Kalbimi kırıyorsun, bak beni üzüyorsun, yakışır mı sana?
Willkommen in Deutschland.
Şeytan tüyü müdür, aşk mıdır, büyü müdür, ben seni anlamadım. Ne yaptınsa yaptın, gel kıyamadım.
Gördün mü oğlum Türkiye'yi? Bak ne güzel yazıyor. Bak bak bak.
Düşman olmaz benden, kin bile tutamıyorum. Kalbim saf pamuktan, kimseye kızamıyorum. Hele sen, hele sen, sana kıyamıyorum.
Bütün gurbetçiler Zafer abi hariç herkes buluştu tekrardan. Dinlenme molası verelim derken tesadüf yolda ayrıldığımız arkadaşlarımızla buluştuk. Allah'a şükür. Her şey süper. Bobeski'de dinlenme tesislerindeyiz. Allah nasip ederse güzel yolculuğumuz kaldığımız yerden devam edecek. Her şey çok süper. Uykumuzu da aldık.
Baba akıyor.
<laughs>
Akü tamamen yok. Aküyü çalmışlar baba.
Motor kaputunu açıyorsunuz, hakkını niye alıyorsunuz?
Madem aküyü almışsınız.
Hele sen, hele sen, sana bayılıyorum. Düşman olmaz benden, kin bile tutamıyorum. Kalbim saf pamuktan, kimseye kızamıyorum. Hele sen, hele sen, sana kıyamıyorum. Hele sen, hele.
Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Ben bir karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, kızın alır giderim. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, cadı gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu sıçan koydum. Hap koydum, hap koydum, içine de hap koydum. Kaynanamın adını kuyruklu sıçan koydum. Kaynanam benim güzel kaynana, kaynanam benim canım kaynana, kaynanam.
Mahallede geziyorum, köşede takılıyorum. Çok konuşma
Can yakıyor, yine can yakıyor. Sendeki bu hava akıl alıyor. Bu nasıl bir güzellik Allah'ım, verince tam veriyor. Yıkılır İstanbul bu gece, sen öyle salına salına gelince, savurunca rüzgar saçlarını, başlasın eğlence. Yıkılır İstanbul bu gece, sen öyle salına salına gelince, savurunca
Oy Giresun bulanacak, oy Giresun bulanacak. Bu iş nasıl olacak? Bu İş nasıl olacak? Ben hakime danıştım, o yar benim olacak, o yar benim olacak.
Ordunun dereleri aksa yukarı aksa, ordunun dereleri aksa yukarı aksa, vermem seni ellere, ordu üstüme kalsa.